Arkadaşlar burası 1,5 dönüm. Bu 1,5 dönümün işte belli bir bölümünü biz kendimiz sebze ekmek için ayırdık. Bu sebze ekmediğimiz yere de şu alt kısmı bağımızı tavuk teliyle ikiye böldüm. Şurada belki siz videodan göremiyorsunuz ama şimdi yanaşınca göstereceğim size. Bakın şu anda tavuk tellerini görebiliyorsunuz. Bunları böldüm. Buraya bir tane kapı koydum. Evet. Şurada da bu bizim Raki. Evimizin üçüncü oğlu. Raki'nin kulübesi. Ve şu da tavuk kulübemiz arkadaşlar. Tavuk kulübemiz iki katlı. Onu birazdan göstereceğim ben size. Tavuklarımız da bu şekilde geziyorlar. Bahçede dolaşıyorlar. Raki de onlara göz kulak oluyor. Raki'nin kulübesiyle başlayalım. Bu Raki'nin kulübesi. Tavuklarımız Raki'nin yemeğini daha çok seviyorlar. Arkadaşlar şimdi bu kümes iki katlı. Üst kat şu görmüş olduğunuz yer tavukların akşam kaldığı yer. Alt tarafında dolaşıyorlar. Ve yine ben bunun videosunu da çekeceğim size. Buradan tavuklarımız akşam 7.30-8 gibi giriyorlar. Üst kata çıkıyorlar. Üst katın kapısı sürekli, bu kapı sürekli açık arkadaşlar. Hiç kapatmıyorum. Akşam oraya tünüyorlar. Orada tüneklikleri var. Sadece benim kapattığım kapı bu. Dış kapı. Bunu kapatıyorum ve gidiyorum. Sabah tavuklarımız alt kata iniyorlar. Burada işte bol bol yemleri var. Suları var. Şu yemlikleri. Şu tenekenin içinde yine yem var. Şu yine yemliğimiz. Şurada suyumuz var. Yine burada suyumuz var arkadaşlar. Şöyle şeyin içini de göstermiş olayım ben size. Mesela hiçbiri girmiş içeri. Bu şekilde. Bakın yine biri çıktı videoda gördünüz. Şimdi biri daha çıkıyor. Şimdi yavaş yavaş artık yerlerine çekiliyorlar tavuklarımız.
Arkadaşlar kümesin burada holluğumuz var. Holluğu şimdi açıyoruz. 3 tane holluğumuz var. Burada 1, 2 ve 3. Benim 3 çeşit tavuğum var. Bunlar lohmanlar. Daha doğrusu ferikler. Şunlar Sussex'ler. Şurayı bir kapatalım. Soğuk almasınlar. Bunların da sağını solunu kapattım ki hem rüzgardan etkilenmesinler. Şuraya da yine şöyle bir gölgelik yaptım. Öğlen çok sıcak olduğu zaman içeri tünüyorlardı. Şimdi bunun altına giriyorlar. İçeri girmek zorunda kalmıyorlar. Bu Sussex tavuğumuz. Bunlar ferikmiş arkadaşlar. Ben bunları tavuk diye aldım. <laughs> Ferik çıktı. Daha doğrusu bilmediğim için. Bunlar yetişkin tavuklarımız. Peşinden yetişkin 5 tane tavuk aldım. Şunlar yetişkin. Şu gördüğünüz iki beyaz yetişkin. Bu iki beyaz yeni feriklikten çıktı. Yumurtlamaya başladılar. Yine bu tavuklarımız da yumurtluyor. Burada sularını, bol bol suları var. Bol bol yemleri var bahçede. Sabah geliyorum, ben bunların kapısını açıyorum. Gidiyorum. Akşam 8 gibi geliyorum. Zaten tünemiş oluyorlar. Kapatıyorum. Ondan sonra sevgili dostumuz Rocky yukarı bırakıyorum. Bir şeyler görüyor. Rocky gel. Gel oğlum. Gel. Bizim Rocky. Bu kırma arkadaşlar. Rocky köpeğimiz. Evet, tavuklarımız böyle geziniyorlar. Akşam da tünüyorlar. Gördüğünüz gibi şu tel örgüden dışarı çıkamıyorlar. Burada tel örgümüz var.